Organize Sanayi Bölgesi Şabanoğlu Mahallesi'nde bulunan bir yatak fabrikasında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Samsun Valisi Orhan Tavlı, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, İl Emniyet Müdürü Ahmet Arıbaş da olay yerinde ekiplerin çalışmalarını izledi. Vali Orhan Tavlı ve Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan şunları söyledi.
E, olay nasıl meydana gelmiş? Şu andaki durum nedir?
Bu, bu konuda şu anda bilgi yok. Şu arkadaşlar inceleme yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bütün ekipler burada. Büyükşehir, orman ekipleri, bütün devlet hava meydanları, orman teşkilatı, tomalar hepsi burada.
Evet, tüm kurumları görüyoruz.
Şu anda kontrol altına almak üzereler.
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Şu anda yangının çıkış nedeni belli değil anladığım kadarıyla.
Tabii inceleme devam ediyor. İtfaiye teşkilatımız çıkış nedenini araştırıyorlar.
Hı hı.
Şu anda kontrol almak üzereyiz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler Sayın Valim.
Arkadaşlar, e, Yumoş yataklarında çıkan bir yangın.
Evet.
İki tarafında da, bir tarafında soğutma firması var.
Evet.
Bir tarafında da yine sünger firması var.
Evet.
Her tarafı işte petrol maddeleriyle dolu firmaların olduğu yer. E, itfaiye ekiplerimiz saat dokuzdan beri, sekiz buçuktan beri e, yoğun bir mücadele içerisindeler. Orman, havaalanı, emniyet, TOMA vesaire tüm Samsun gücüyle beraber burada e, kontrol altına almaya çalışıyoruz.
Evet.
Geçmiş olsun. Allah felaketlerden korusun efendim.
Bir can kaybı yok galiba, yaralı yok.
Yok yok, herhangi bir şey yok.
Evet, sadece evet.
Tesellimiz sadece orası ama kontrol altına almaya çalışıyoruz. Civardaki e, diğer firmalara da e, inşallah sirayet etmeden kontrol altına almış olacağız. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Kanal S ekranlarında az önce Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'dan son bilgiyi aldık. Yangının kontrol altına alınmaya çalıştığını söyledi.